Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lizbon Fashion Outlet'e gidiyoruz. Daha önce Porto'da da bir outlet vardı. Oranın da videosunu çekmiştik uzun zaman önce. Onun da e, video kartını şuraya bir yere koyarım. Oradan yine Porto'daki outlet'e de göz atabilirsiniz. Şimdi gittiğimiz outlet arkadaşlar ismi Lizbon Fashion Outlet. Bu e, outlet'in e, konumu Lizbon'un karşı yakasında, Alcochete bölgesinde, yaklaşık otuz dakikalık bir mesafede. Lizbon'dan shuttle'lar, shuttle e, otobüsleri var. Shuttle otobüsleriyle veya arabanızla yarım saat içerisinde varabilirsiniz. Şimdi e, bakalım outlet'teki fiyatlar şu anda daha uygun olması gerekiyor. Çünkü genel genel olarak dışarıda da bütün A V M'lerde genel bir indirim var. Outlet'te umuyoruz ki daha bir tık fazla bir indirim vardır. Fiyatlara göz atacağız. Sizlere de fiyatları göstermeye çalışacağız. E, bu arada yanımda Resul var. Resul, kusura bakma seni arada kaynattık.
Merhabalar. <laughs> Evet, ben de Sedat. Bugün e, işte outlet'e gidiyoruz.
Evet, Resul de daha önce başka bir video çekmiştik. Cadılar Bayramı Partisi miydi galiba?
<laughs> Aynen öyle.
Evet. E, Resul de burada Rossio Hostel'i, hostelde e, çalışıyor kendisi. E, nasıl Resul, nasıl gidiyor?
Vallahi şu an iyi bakalım. Ee, zaten bu indirim sezonu. Bu yüzden ilk videomuzu e, daha kaliteli bir şekilde ve bu dönemki fiyatları sizlerle paylaşacağız.
Evet. Evet, bakalım yani inşallah e, tekrardan videolara başlamak istiyoruz arkadaşlar. Yanımda Resul var, Ekürüm'le. E, ileriki videolarda yine tekrar Resul'ü göreceksiniz inşallah. Bakalım daha çok gezi videoları yine aynı şekilde veya çekmemizi istediğiniz videolar varsa onları da yine yorumlarda yazarsınız.
Hadi bakalım.
Yine, yine lafı çok uzatmayalım. İstersen bu arada köprüyü göster. Köprüyü gerçi bayağı geçtik ama köprüyü bayağı geçtik gerçi de bura, bu köprü arkadaşlar Vasco da Gama Köprüsü. Bu köprünün özelliği Avrupa'nın en uzun köprüsü olması. Yaklaşık on yedi kilometre uzunluğunda bir köprü. Böyle etrafı da alırsan Resul. Evet. Lizbon'dan yarım saat uzaklıktaki Fashion Outlet'e şu anda gidiyoruz. Bakalım outlet'teki fiyatları sizlere göstermeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, şimdi Fashion Outlet'e vardık. Bu outlet'te yaklaşık yüz elli marka var. Gayet büyük bir outlet. Gördüğünüz gibi zaten açık hava. Yani outlet'te gezerken sanki bir caddede, bir sokakta geziyormuş havası oluyor. Porto'daki mesela öyle değildi. Porto'daki normal bir A V M'ydi. Şimdi isterseniz içeri girip bir göz atalım.
Evet, zaten girişte burada arkadaşlar görüyorsunuz haritası var. Haritada markaları da görüyorsunuz. Nike, Adidas, Vans, Hugo Boss, Guess, Diesel, Polo Ralph Lauren, Rituals, Calvin Klein, Lacoste, Mango. Yani e, Puma, aklınıza gelebilecek neredeyse bütün markalar bu A V M'de, bu outlet'te mevcut. Bir bakalım isterseniz arkadaşlar fiyatlara. Kapıda yüzde altmışa varan indirimler var diyor. Bakalım gerçek mi değil mi? Şöyle bir ayakkabı var arkadaşlar. Bu yüz euro diyor. Hugo Boss. Mesela şöyle kapşonlu var arkadaşlar. Bu kapşonlu yüz altmış euro diyor. Hugo Boss. Hugo Boss'un o klasik Lacoste'ları da yetmiş altı euro diyor. Buna mesela. Bu tişörtü mesela altmış dokuz euro diyor. Klasik. Bu da kırk sekiz euro diyor. Yine Hugo Boss ayakkabı şu iki yüz altmış sekiz euro diyor arkadaşlar. iki yüz kırk beş euro pardon. Bu da beyazı. Bu yüz altmış dokuz diyor. Yani ben outlet fiyatlarını tam göremedim açıkçası. Bu ayakkabılar bile iki yüz elli euroysa. Bir şu var. Bu doksan sekiz euro. Böyle bir ayakkabı. Bunların fiyatları neymiş bakalım. Bu da yüz on iki euroymuş. Şöyle bir bel çantası var. Bu bel çantası mesela seksen dört euroymuş. Böyle. Şöyle beyaz bir tişört Lacoste var. Bu altmış dokuz euro. Gömlek yüz dört euro diyor. Böyle arkadaşlar. Burada arkadaşlar hem modelleri beğenmedim hem de fiyatlar uçuk. Ama mesela şu gömlek çok hoş. Bunun fiyatı da fena değil. Fiyatı da altmış iki diyor.
kırk üçe inmiş.
Yani kırk üçe miymiş?
Aynen.
Aa, kırk üç diyor bu. Kanki ben bunu bir deneyeyim.
Aynen. Bu çok güzel kanka bu.
Ben ben bunu bir denemek istiyorum. Çok tatlı duruyor. Evet, kemerler mesela elli altı euro arkadaşlar. elli altı, elli altı. Kadın reyonunda da mesela arkadaşlar şöyle bir elbise var. Bu da yüz seksen dokuz diyor. Evet, şimdi bir Tommy'ye bakalım. Burada fiyatlar nasılmış? Evet, mesela Tommy'de arkadaşlar burada yüzde yirmi indirim var diyor. Bu Lacoste'lar, şey Tommy'nin tişörtleri kırk dört euro. Bütün renkleri var. Bu aslında burada fiyatlar iyi. Bu outlet fiyatı diyebiliriz kırk dört. Şu yeşil hoşmuş mesela.
Evet, bunun fiyatı da elli. Normal klasik tişörtler var. Bu tişörtlerin fiyatı otuz dört euroymuş. Short, Tommy short altmış dokuz euro. altmış dokuz euro. Böyle. Yine şöyle bir short. Bu short da altmış dokuz euroymuş yine. Tatlı. Evet, böyle kazaklar var yine renk renk. Bu kazakların fiyatı arkadaşlar altmış bir euro diyor. Yani aslında buradaki fiyatlar gayet iyi. Outlet fiyatı hissediliyor. Normalde mesela yüz on euro diyor. Outlet fiyatı yetmiş yediymiş. Şimdi ek indirim olduğu için altmış bir euro. İndirim sezon olduğu için. Bir de zaten kazak, yani şu anda Temmuz ayındayız. Şu gömleklere bakalım. Mesela kot gömlek var. Bu kot gömlek elli sekiz euroymuş. Böyle. Guess'teki fiyatlara bakalım bir de. Mesela ayakkabılara bakalım. Mesela ayakkabılarda arkadaşlar bu ayakkabıya kırk euro diyor. Guess için mükemmel bir fiyat.
Bu ne kadar?
Bu kırk euro.
Klas.
Bu seksen beş euro. Bu gayet tatlı duruyor. Bu ne kadarmış? Bu da yetmiş dokuz euro. Deri ceket elli dokuz euro. Fiyatlar çok iyi var.
Bu da yüz elliden işte altmış yedi nokta doksana inmiş.
Evet, yüz elli yediden altmış yediye inmiş. Şöyle bir gömlek var. Bu da kırk iki euro. Recep İvedik gömleği. Gayet güzel.
Yine kadın ayakkabıları, bunların da fiyatları yetmiş yedi euro arkadaşlar. Guess çanta altmış üç euro. Armani'de mesela böyle bir ceket var. Bu da arkadaşlar yüz yetmiş altı euro diyor. Kapşonluğunun fiyatı da yüz elli euro. Artı yüzde yirmi indirimi de eklersiniz. Yani yaklaşık bu yüz yirmi euroya falan geliyor. Cüzdanlar, bunların da fiyatları görüyorsunuz. seksen beş, seksen sekiz, evet seksen yüz euro arası değişiyor. Evet, Armani'nin polo yaka tişörtleri. Bunlar da yetmiş beş euro artı yüzde yirmi indirim var. Modeller de bu şekilde. Evet, devam ediyoruz. Şimdi Diesel fiyatlarına bir bakalım. Tişörtler yirmi altı euro diyor. Gayet iyi yani.
Diesel bayağı kaliteli bir marka bu arada.
Bu markaya göre. Evet. Ya bu zaten yirmi beş euro zaten Zara fiyatı. Değil mi?
Aynen öyle. Aynen, neredeyse yirmi altı, yirmi sekiz euro aynen.
Hepsi aynı mı fiyatları?
yirmi sekiz euro işte var.
Evet, tişörtler yirmi otuz euro arası değişiyor. Mesela bu polo yaka Diesel tişört arkadaşlar. Bu otuz euro. Fiyatı mükemmel.
Bunu bir denesene.
Aynen, bunu deneyebiliriz. Başka ne var? Mesela şu kapşonlu elli euroymuş. Çok iyi fiyatlar. Şöyle bir beyaz gömlek var. Bu gömlek elli sekiz euro. Bu kot pantolonun fiyatı altmış beş euro arkadaşlar. Kot pantolonlarda altmış yetmiş euro arası değişiyor fiyatları. Şöyle tatlı bir ceket var. Bu ceketin fiyatı da bakıyoruz. iki yüz on altıymış bu. Ama güzel duruyor gerçekten. Yine aynı şekilde kırmızısı da var. Bu ceket de yüz on altı euroymuş. Bu parfüm mağazasındaki fiyatlara da bakalım. Normal fiyatı yüz otuz diyor. doksan yediye düşmüş Burberry'nin parfümü. Ee, Hugo Boss'unkiler var. doksan iki euro. Elixir var. yüz euro. Yine burada benim beğendiğim hangisi var? Zaten bu parfüm arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'de de üç erkekten ikisi kullanıyor. Bu yüz otuz euro diyor. Sauvage. Aa, işte Tom Ford. Tom Ford'lara da arkadaşlar yüz mililitreliği iki yüz euro. Extreme'i de iki yüz kırk euro.
Pantolon ya.
Benim parfüm mesela bu arkadaşlar. Parfüm önerisi isteyenler varsa tavsiye ederim. Bu da seksen bir diyor. Ki, ki normal fiyatı aslında ben de zaten seksen seksen beşe almıştım. Bu arada e, bu markalarda arkadaşlar ikinci üründe yüzde elli indirim varmış. Şu markalara da bakabilirsiniz. Versace'nin parfümleri yetmiş bir euro diyor. Eros yüz euro, iki yüz mililitreliği. Evet, Calvin Klein'e bakalım bir de.
Klasik yirmi dört euro. Pazara gitsen pazarda da zaten böyle değil mi?
Aynen öyle. yirmi dört euro.
Bu tüpçü ceketi altmış yedi euro diyor. Mesela şu kot pantolon arkadaşlar Calvin Klein altmış yedi euro. Şu Calvin Klein çanta elli beş euroymuş. Arkadaşlar Calvin Klein boxer'lar mesela üçlüsü on beş euro. Gayet iyi fiyat. İkilisi on bir euro. Ben büyük ihtimal boxer <laughs> alacağım buradan. Polo Ralph Lauren'e bakalım bir de burada fiyatlar nasılmış. Mağaza girişi bence şu anda outlet'teki en iyi mağaza burası.
En iyisi ya.
Bayağı büyük. Mesela bu tişört altmış üçmüş.
Aynen öyle.
Bu da altmış üç. Sadece farklı renkler. Şöyle bir gömlek var. Bu gömlek yüz otuz beş.
Gömlekler yüz altmış dokuzdan yüz otuz beşe düşmüş.
Bu da yüz otuz beşe düşmüş. Şu gömleği ben bayağı beğendim. Bu gömlek yüz beş euroymuş. Yine kahverengisi var. Bu da yine aynı şekil. Farklı renkleri var. Gömlekler yüz beş euro. Bu da tatlıymış mesela. Şöyle bir polo yakası var yine. Bu da yetmiş beş euroymuş. yüz seksenden düşmüş. Şortlar altmış beş euro. Yine farklı renkte bir gömlek yüz beş. Terlikler kırk iki euro. Şapkalar kırk bir euro. Böyle. Timberland ayakkabılar da bu modeller arkadaşlar. Burası komple doksan euro.
Şurası tamamen yetmiş dokuz.
Burası da klasik Timberland'ler. Bunlar da yetmiş dokuz euro. Evet, saat fiyatları da bu şekilde. Yine videoyu durdurup daha detaylı göz atabilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi kısa bir mola verdik. Bu arada e, en son girdiğimiz Levi's mağazasında bir tane çalışan geldi. Hayırdır falan böyle şey yaptı. Ben de dedim sen kime şekil koyuyorsun? <laughs> Sonra oradan e, atıldık gibi bir şey oldu. Tabii böyle gereksizler çıkabiliyor bazı mağazalarda. Sonuçta biz milleti çekmiyoruz, şey yapmıyoruz değil mi?
Aynen doğru.
Yani sadece ürünleri çekiyoruz, fiyatları göstermeye çalışıyoruz. İşte zaten çoğu mağazada ben ona dikkat ediyorum. Çok fazla hani kamerayı, e, mağazayı falan çok göstermiyorum insanları. E, o yüzden elimizden geldiğince işte sizlere fiyatları göstermeye çalışıyoruz. Şu anda daha zaten devam edeceğiz. Adidas'a, Nike'a falan Puma'ya bakacağız. Daha spor mağazalarına. E, ama genel olarak değerlendirmek gerekirse e, outlet'teki fiyatları Bazı mağazalarda outlet fiyatlarını görüyorsunuz. Yani, e, bayağı indirim var. Ama bazılarında normalde dışarıdaki mağazalardan bile pahalı, e, gelen mağazalar oldu bana. Mesela Polo'da, mesela Polo Ralph Lauren'de. Orada zaten dışarıdaki fiyatlar o şekilde. Şu anda normalde genel bir indirim var. Onun üzerine outlet indirimi olması lazım. Ona rağmen, e, mesela Ralph Lauren'deki fiyatlar gayet pahalıydı. Dışarıdaki fiyatlarla aynıydı. Bir outlet fiyatı göremedik. Bu arada arkadaşlar Türkiye'den gelen, e, arkadaşlar olursa mesela burada tax free alabiliyorsunuz. E, tax free, e, olayı da nasıl oluyor? Mesela burada bir ürün aldınız. yüz euroluk bir ürün aldınız. Yaklaşık yüzde on beş yüzde yirmi arası değişiyor tax free oranı. E, bu ürünü aldığınız zaman kasada tax free almak istiyorum dediğiniz zaman size farklı bir form dolduruyorlar. O formunuzla birlikte yine havaalanında aldığınız ürünü göstererek o formla birlikte vergi iadenizi geri alabiliyorsunuz. Tam olarak kesin şey, e, söylemeyelim çünkü değişiyor bazılarında ama
Genellikle elbiselerde yüzde yirmi üç etkileniyor.
evet, ama aslında yüzde yirmi üç deniliyor ama yüzde yirmi üçü almıyor genelde millet.
Aynen öyle.
Yani en az olarak siz yüzde on beş diye düşünürseniz o şekilde hareket edebilirsiniz. yüzde on beşlik bir, e, tax free vergi iadesini de aklınıza bulundurun. Şimdi Lacoste'a bir bakalım burada fiyatlar nasılmış. yüzde elli indirimi var diyor. Evet, Lacoste'da arkadaşlar tişörtler şu seksen dört euro. Bu yetmiş yedi euro. Bu da yine seksen dört, seksen dört. Burası seksen dört. Normal tişörtler var. Bu tişörtler de kırk dokuz euro. Şu tişört. Yine farklı renkleri de var. Bunlar elli euro. Düz gri bir tişört var. Bu kırk beş euro. Şöyle bir tişört var. Bu otuz üç euro. Lacoste'lar bunlar elli sekiz euro. Şu seksen dört. Bu altmış üç euro. Bu elli euro. Bu ayakkabı doksan sekiz euro. Bu da doksan bir euro. Modeller de bu şekilde. Mesela bu seksen dört euro. Tatlı. Beyazı var. Beyazı doksan bir euro.
Kadar?
kırk beş.
Tam hediyelik lan.
Kadın çantaları, cüzdanları bu kırk beş euro. Şu çanta doksan euro. Böyle. Bu seksen üç euro. Pull&Bear'a bir bakalım. Mesela şöyle bir mavi ceket on euro.
dokuz euroymuş.
Burada zaten çok ucuz ya. O baksana mesela şu ceket beş euro.
beş euro.
Şöyle bir gömlek arkadaşlar. Bu gömlekmiş beş euro. Şu şortlar on euro fiyat. Tişörtler beş euro.
Berat ona inmiş.
on mu?
Direkt alıyorum abi.
Ciddi mi?
Tabii canım, alalım ya.
Bakın şöyle bir ceket on euro arkadaşlar. Normal fiyatı da zaten yirmiymiş. Şöyle bir eşofman altı sekiz euro. Kotlar sekiz euro. sekiz euroya kot arkadaşlar. Kahve parası. Şu gömlek on iki euro. Pantolon on beş euro. Şöyle bir gömlek gördüm. Denedim. Nasıl sence kanki?
Bence çok güzel ve hoş oturmuş.
Bilmiyorum ya, böyle oldu mu abi?
Bir de salaş, geniş. Tam yaz gömleği.
Değil mi?
Aynen.
Ama aslında e, kumaşı biraz böyle şey ya, yakacak tarzı. Kumaşı biraz kalın.
Yani denenebilir aslında.
Bilmiyorum ki ya.
Ama renkler çok güzel. Baya cool.
Yorumlarda yazın arkadaşlar diyeceğim de eve gitmiş olacağız o zamana kadar. Bilmiyorum, alsam mı harbi ya? Ha?
Kaybedeceğimiz bir şey yok. <laughs> Sa- sanki bir kahve içmişiz.
Değil mi? Alıp geçiyorum ben. Tamam, alıyorum alıyorum. Evet, şimdi Nike'daki fiyatlara bir bakalım. Arkadaşlar yüzde elli etiket üzeri indirim var. doksan euro. Yani bu kırk beş euro. Şöyle bir eşofman. Şöyle bir Jordan ceket var. Bu ceketin fiyatı da yüz kırk euro. Yani yetmiş euro. Yine Jordan'ın kapşonları var. Bunun fiyatı da doksan euro. Yani yüzde elli kırk beş euro bunun fiyatı da. Ayakkabılara bakalım. Ayakkabılar fiyatlar bu şekilde. elli beş, doksan yedi, doksan yedi. Şöyle ben sıradan göstereyim arkadaşlar.
Var. Bunların da fiyatları bu şekilde. yetmiş beş, elli euroya Air Max var. altmış beş euro. doksan yedi. Evet. Şu klasik Air Max'lar yüz dokuz, yüz dokuz euro. Burada bir Jordan var. Bu altmış iki euro. Yine burada da Jordan'lar altmış üç euro. Bayağı bir çeşit var arkadaşlar. Modeller zengin yani. Air Jordan doksan euro. Kramponlar bu şekilde. Bu arada ben geçen bir haber gördüm. Total doksanlar tekrardan satışa çıkacakmış. Evet, fiyatlar bu şekilde. Şimdi Adidas'a bakalım. Formalar, Benfica forması yetmiş euro. İspanya forması yetmiş euro. İsveç forması yirmi beş. Çanta on dokuz euro. Şu şort yirmi sekiz euro. Havlular on dört euro. Terlikler on yedi euro. Şunlar kırk iki euro. Farklı renkleri var. Şu altmış altı, kırk dokuz, seksen üç euro, otuz sekiz, otuz sekiz euro, kırk beş euro, otuz beş. Hayatımda bundan daha iğrenç başka bir ayakkabı görmedim sanırım. Şunlar kırk iki, yetmiş, doksan bir, doksan sekiz. Süperstarlar seksen dört euro.
yetmiş yedi, doksan bir, yetmiş beş. Evet, son mağazamız New Balance'a bir bakalım arkadaşlar. Hemen kapıda hatta fiyatlar seksen dörtten elliye düşmüş ayakkabı. yüz altmış sekizden yüze düşmüş. Arkadaşlar yine göstereyim şöyle modelleri. yetmiş euro, altmış euro, yetmiş euro. Bence bu ayakkabı gayet şekil duruyor. yetmiş euro. seksen dört, yetmiş. Bu modeller de böyle. New Balance'ın klasik ayakkabıları. Bunlar da yetmiş euro arkadaşlar. yetmiş. Şunlar elli dokuz. Böyle. Evet, Skechers'taki fiyatlara şöyle dışarıdan bir bakalım arkadaşlar. Şu ayakkabı elli beş euroymuş. elli beş euro bunlar. altmış euro. kırk sekiz. kırk sekiz euro. kırk sekiz. yetmiş euro. altmış beş. altmış altı euro. elli dokuz. Evet arkadaşlar, bir günü de böyle sonlandırdık. Outlet'teki fiyatları sizlere göstermeye çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Videoyu eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayalım. İleriki videolarda görüşmek üzere. Herkese ciao.
Görüşmek üzere.